Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz harika bir gevrek poğaça tarifi vereceğim. Böyle kabartma tozuyla hazırlanan çabucak yapabileceğiniz nefis bir poğaça olacak. Malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup köşedeki zil butonunu da açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olmuş olursunuz. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle yoğurma kabımızın içerisine 100 gram oda sıcaklığında iyice yumuşamış olan tereyağımızı alıyoruz. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Şimdi içerisine bir orta boy çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Ve aynı çay bardağıyla da bir çay bardağı yoğurt döküyorum. Çay bardaklarım orta boy arkadaşlar. İyice sıyırayım. Bakın böyle orta boy çay bardağıyla. Ve bir adet de yumurta kıracağım. Ve ben hemen ellerimi yıkayıp hızlıca geliyorum. Evet. Burada da bir tatlı kaşığı dolusu üzüm sirkem var. Üzüm sirkemi de içerisine döküyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuzum var. Tuzumu da katıyorum içerisine. Şimdi bu malzemeleri elimle güzelce karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdım bütün malzemelerimi. Şimdi burada elenmiş unum var. Unumu azar azar içerisine ilave ediyorum. Unumun üzerine bir paket kabartma tozu döküyorum. Ve azar azar unumu ilave ederek yumuşacık güzel bir poğaça hamuru yoğuruyorum. Evet, poğaça hamurumu yoğurdum. Şimdi sizlere yumuşaklığını ve de kıvamını göstermek istiyorum. Böyle bu yumuşaklıkta güzel bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Arkadaşlar benim hamuruma şöyle klasik su bardaklarıyla 3,5 su bardağı un artı böyle 2 yemek kaşığı un kattım ve güzel bir hamur yoğurdum. Tabii bu sizin kıracağınız yumurtanın büyüklüğünden küçüklüğüne 1-2 yemek kaşığı veya ununuzun kalitesinden de değişiklik gösterebilir. Dikkatli bir şekilde yumuşacık güzel bir hamur bu şekilde yoğurun. Şimdi poğaça hamurumdan böyle hemen göstereyim. Böyle cevizden biraz büyük bir parça alıyoruz ve avucumuzun orta yerinde bu şekilde yuvarlıyoruz. Daha sonra parmaklarımızla böyle açıyoruz. Açmış olduğum poğaça hamurumun içerisine böyle bir küp küçük kaşar peynirini koyuyorum ve böyle büzüştürüyorum. Hemen kapatıyorum yani. Bu şekilde hemen yuvarlıyorum ve kapatıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar poğaçamız şu anda hazır ve bu şekilde buradaki borcamın içerisine koyuyorum. Şimdi tekrar hemen göstereyim. Arkadaşlar dilerseniz kaşar peyniri yerine normal beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Şöyle hemen açıyorum ve kaşar peynirimi koyuyorum. Şimdi kaşar peyniri çok yakışıyor bu poğaçaya. Böyle içerisinde tamamen eriyor. Eriyince de sıcakken nefis bir poğaça oluyor. Hemen böyle diziyorum. Şimdi ben poğaçalarıma bu şekli verip borcamımın içerisine dizeceğim. Arkadaşlar bu arada içerisinde maya olmadığı için çabucak hazırlayabileceğiniz nefis bir poğaçadır. Gerçekten de hem pratik hem de çok lezzetli oluyor. Böyle simit tadında bol susamlı harika bir poğaça oluyor. Buna benzer çok poğaça tariflerim var kanalımda. Çeşit çeşit, yani bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz kanalımı. Hem pratik hem gevrek çok çeşit poğaçalarım var. Oradan bakıp hepsini de yapabilirsiniz ama bunu da mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hamur da o kadar güzel olmuş ki bakar mısınız arkadaşlar, hemen şekil alıyor ve çok da gevrek bir poğaça oluyor. Hemen ben şekillerini verip tepsime diziyorum. Evet, gevrek poğaçalarıma şekillerini verdim. Şimdi ise pekmezli suyunu hazırlıyorum. Böyle bir yemek kaşığı üzüm pekmezimi tabağımın içerisine aldım. Üzüm pekmezi yerine dut pekmezi de kullanabilirsiniz. Hangisi evinizde varsa. Ve orta boy çay bardağıyla yarım olacak şekilde su döküyorum içerisine ve bunu güzelce çözdürüyorum karıştırarak. Yani eritiyorum pekmezi içerisinde. İyice karıştırıyoruz ki güzelce erisin. Evet, şu anda hazır pekmezli suyum. Şimdi arkadaşlar burada da kavrulmuş susamım var. Zaten aktarlarda veya marketlerde böyle kavrulmuş susam diye geçiyor zaten. Böyle hemen poğaçamı alıyorum ve bu şekilde tutuyorum. Önce bu şekilde sadece tek tarafını böyle pekmezli suyuma güzelce batırıyorum ve daha sonra da buradaki susamımın içerisine buluyorum. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine gördüğünüz gibi bu şekilde diziyorum. Arkadaşlar yapımı oldukça basit. Gerçekten de böyle simit tadında, kaşar da içerisine girince nefis bir lezzetle buluşuyor. Böyle buluyorum ve diziyorum. Şimdi tepsime dizdikten sonra böyle keskin bir bıçakla dilerseniz bu şekilde çizikler atabilirsiniz. Daha güzel böyle şekilli olması açısından atmayabilirsiniz de veya böyle artı da yapabilirsiniz bu şekilde.
Tamamen tercih size kalmış. Bu arada arkadaşlar bu poğaçaya içerisine peynir koymadan bile yapabilirsiniz. Hamuru o kadar güzel ki dediğim gibi çok gevrek olduğu için hiçbir şey içine bile koymadan yapabilirsiniz. Şimdi ben poğaçalarımı önce pekmezli suya, daha sonra da kavrulmuş susama bulayıp üzerlerine çizik attıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına göndereceğim. Fırında da altı üstü güzelce kızarınca çıkarıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Görüşmek üzere şimdilik. Evet arkadaşlar, kaşarlı gevrek poğaçalarım şu anda pişti. Nefis görünüyorlar arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Benim fırınımda tam olarak 30 dakikada, yani yarım saatte çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle göstereyim. Şöyle altı üstü böyle nar gibi kızarınca alıyoruz. Tabi fırından fırına değişiklik gösterebilir pişirme süresi. Siz kendi fırınınızı tanıyorsunuz. Kontrollü bir şekilde böyle dediğim gibi altı üstü böyle kızarınca fırından alın arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde böyle kaşarlar içerisinde erimiş. Şöyle hatta çok sıcak ama yine de sizler için içerisini de göstermek istiyorum. Şöyle. Ay elim yandı vallahi. Şunun gevrekliğine, güzelliğine bakar mısınız? Kaşarlar erimiş. Bakın arkadaşlar, daha elim değene kadar böyle bölünüyor hemen. Çok gevrek, çok nefis bir poğaça oluyor. Denerseniz asla pişman olmayacağınız bir lezzet. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.